Mbappe'den Messi'ye. Messi çekti. Hatta Maradona'ya. Maradona vur. Böyle Messi ile Messi ile. Bizim amacımız da Rahmani. Şeytan değil. Haaland'a. Haaland. Mbappe. Ay ne güzel yattırdı be. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar %99 300 bin olduk. Çünkü son 30 kişi kalmıştı. %90 olduğumuzu düşünüyorum. Öncelikle 300 bin için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İlk en büyük hayalimdi diyebilirim. Yani bana hep soruyorlardı hayalin ne, YouTube'la ilgili planın ne diye. Benim her zaman 3 hayalim vardı. Birincisi 300 bin, ikincisi 500 bin ve üçüncüsü en sondaki 1 milyondu. 300 bine ulaştık. Çok şükür emeklerimizin karşılığını aldık. Almaya devam ediyoruz. YouTube sayesinde çok fazla insan tanıdık. İnsanlar bizi tanıdı. Çok güzel bir sevgi oluştu. Bir aile oluşturduk. Bu başarımızdaki en büyük pay tabii ki de siz izleyenlerimizin. Daha sonrasında ben, Tolga, Arda, Berke, Bekir, Hamit, ekip öyle gidiyor hocam. Ekibimiz arkada çok sağlam. Onun öncesinde sizin gibi bir ailemiz var. En sağlamı o. En öncesinde Rabbime binlerce kez şükürler olsun ki bana bu mutluluğu yaşattı ve 300 binle karşınıza çıktım arkadaşlar.
İşte ben, Polat Alemdar. Karşındayım.
300 bin olma yolumuzda ailemize katılan, yanımızda olan, bize, bana destek veren, izleyen, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Abone olmayanlara teşekkür ederim. Onlar da artık 500 bin abone hayalimize doğru bizim ailemize katılsınlar. Onlarla beraber de Allah izin verirse 500 bin oluruz. Bugün hem teşekkür edeyim dedim. Onun üzerine dün ne kadar uğraştığımızı biliyorsunuz. Kolektif gücümüz 2799'da kalmıştı. Bir tane baba yiğit takipçi çıktı, dedi ki şunu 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 yap, kolektif güç rekoru kıracaksın. Bakalım kardeşimin dediğini yapacağız. Rekoru kırabileceğiz mi? Eğer rekor kırarsak yeni rekor oluşturduğumuz kadromuzla da maça gireceğiz hocam. Eyüp Berke 1907. Berke senin adaşmış ya. Hem de Fenerbahçeli. Oğlum Berke sen misin lan bu?
You got me.
Ve bir yorum yapmış. Bu yorumu 420 like almış. Video kadar like almış neredeyse. Hocam demiş ki Eyüp Berke bu yorumunda. Abi Gerrard yedeklere al. Okey. Sonra Vieira ile yer değiştir. Gerrard göbek yap. 2800 olur demiş. Ve bunu çok kişi de beğenmiş hocam. Bakalım bu kardeşim dediğini yapacağız. 2800 olacak mıyız? Ben de çok fazla merak ediyorum. Şimdi diyor ki dayım. Burada diyor hocam dayım nerede? Şu. Gerrard'ı aldık. Harry Kane'in yerine koyduk. Yedekleri aldık. Buraya Vieira'nın yerine çektik. 2791 olduk. Oyuncu roller dedik. Göbek dedik. Bitti diyelim ve sonuca bir bakalım. Oldu lan.
Lan dün ben ya 2 saat uğraştım. 2 saat. Kardeşim tek taktikle bizi 2800 yaptı. Eyüp Berke kardeşime de buradan çok teşekkür ederiz kardeşim. Eyüp adamsın, seviyorum seni. Abone olmaya devam et. Onun üzerine arkadaşlar sonunda hayallerimizden birine daha ulaştık. Kolektif gücümüzü 2800'e çıkardık ve rekor kırdık. Alkış bize. Biz çünkü muhteşem bir detayız hocam. Hep beraber aile olarak yaptık. Tamam işte bu kadar muhteşemiz. O zaman ne yapıyoruz? Rekor kırdığımız kolektif gücümüzle, bu kadroyla, bu takımla manyak bir rekor kolektif güç deneme videosu geliyor. Oynat bakalım. Ve kral geldik maçımıza. Bakalım nasıl bir rakip gelecek karşımıza. 2800 kolektif güç. Sizin kolektif gücünüz kaç? Yorumlara yazın. Daha fazla nasıl olabilir? Ben de çok fazla merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Bütün oyuncular 100 artı. Artık hepsini 101 yaparız. Büyük ihtimalle yedeklerde 97'lik 1-2 oyuncum var. Onlar yerine 99'luk ya da 100'lük oyuncular eklediğimizde epikler geldiğinde 2806'ya falan çıkarız gibi. Na 1926 çift 0. Napoli'li bir kardeşim gelmiş. Hoş geldin hayatım. Hoş geldin çiçeğim. Kadromuz bu şekilde hocam. Şöyle baktığımızda Neymar yukarı bakıyor. Hadi Neymar'ı oynatalım. Onun dışında şimdilik ellemek istemiyorum. Kolektif güç bozulmasın. Formamızı değiştirmek istiyorum. Deplasmanda çocuğun ne forması var? Napoli formasına özel, böyle mavi forma özel. Biz de ne yapalım abi? Ya da Napoli Galatasaray yapmayalım ya. Şimdi Napoli Galatasaray'da olmasın mı? Ana Napoli model takımıyla mı gelmiş? Kanka 2326 özür dilerim. Benim yapacak bir şeyim yok. Osimhen Kvaratskhelia falan bizi bozar. Ve geldik maça. Bir tarafta Galatasaray var ama bu Galatasaray benim tanıdığım Galatasaray değil. Bir tarafta Napoli var. Birebir tanıdığım Napoli. Hangisi neler yapabilecek? Raspadori, Romario, Osimhen geliyor. Hızlı başlayan bir Napoli takımı var. Hoca faul dedi. Raspadori geldi. Şimdi Neymar'la aldık. Bak şimdi Romario. Hop Zico. Hop bu da Romario'yu gördü. Cruyff içeride, Romario da gidiyor. Romario geri aşağı Zico'ya oynadı. Zico verdi pas olmadı. Mbappe'den Messi'ye. Messi çekti. Plase'yi vurdu Meret. Hocam takımı direkt ofansife almış çocuk adam. Raspadori ile de geliyor. Fena değil ha. Ay ne güzel yatırdı beni. Ne güzel yatırdı. Ben çok güzel kaydım. Herif sola çekti. Oğlum çocukta yetenek var, yetenek. Bizim gibi paralı bir epic botu değil ha. Çocuk harbi oyuncu. Hocam Cruyff. Aha bak Cruyff buraya çekelim. Vurma. Meret'cim vurma. Sen vurmazsın. Sen akıllı adamsın. Geri getirmek zor oluyor kanka, vursun da. Aha öldü Rahmani. Neyse olsun. Bizim amacımız da Rahmani. Şeytan değil hocam. Romario Melet'ten ince bir dokunuş hocam. Denenmez mi? Kadından yenmez.
Şöyle Messi ile Messi ile, ay direkt misin be? Di Lorenzo ile rakip başlıyor, Kvaratskhelia. Di Lorenzo hocam, çocuk kısa paslarla oynuyor ha. Fena değil ha, çocuk da korkuyor ha. Erkek gibi futbolumu oynarım Remzi Kamalak diyor. Önemli olan diyor yüzlük 10 tane oyuncuya çıkmak değil diyor, yürekle çıkmak diyor. Lobotka, Bow, Zielinski. Oğlum sen ülken savaş içerisinde. Sen gidip onlara yardım etse Putin oraya mermi indiriyor, füze indiriyor. Sen hala top peşinde koşuyorsun ya. Bir insan bu kadar ahlaksız olamaz ya. Lütfen. Hocam Neymar. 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 Of, bir çalım daha. Hocam bak cıvıtıp gol yiyeceğim. Sonra diyecekler ki bot yenildi salak diyecekler. Ben bu riski alamam. Hocam geliyor. Bak şimdi ben Rijkaard'ı lan boşuna mı tutuyorum lan orada? Hoca orada offside yok. Dakika nasıl bir anda 42 oldu? Arkadaşlar çok özür dilerim, ben maçın güzelliğine odaklandım ve gol atmayı unuttum. İnşallah burada atarsın ya. Lütfen gol atsana bana. Atıyordu lan. Neyse tüh, atamadım.
Ya. İnanamıyorum.
Hocam tahminlerimce ilk yarı bir tane gol sesi var. Oğlum direkt kaleye vuruyor. Abi 300 bin videosunda benden daha fantastik bir rakip var. Bu da beni bir tık üzdü ama mesele mi? Asla değil. Lobotka hocam. Güzel orta gol getirir. Casillas. Haydi hızlı başla abi. Başla başla başla. Curuf indir abisi.
2 added minutes has been indicated.
Neymar aldın abisi. Neymar'dan Curuf hocam. Curuf burada Neymar'ı gördü. Neymar, Neymar, Neymar. Curuf vurdu röveşatayı. Ah be hoca, orada biter mi? Orada 6 pas değil lan. Yayın içinde maç biter mi be? Yakıştı mı be hoca? Bence yakışmadı, senin karakterine yakışmadı. Hocam Gerrard. Alın çocuklar. Alın çocuklar. Gerrard haydi. Oğlum bu ne lan? Kaç kişi ipe dizdik de.
The attendance for this match was 71,800.
Basit bir rakip bu. Lütfen kendine gel RK. Sen RK'sın be. Aa böyle bir şey olamaz. Nazar etmişler. 300 bin olunca hemen kıskandınız değil mi lan ben 300 bin olunca? Pis insanlar. Bak Vini'yi aldık mı buradan? Aldık 1. Haaland'ı aldık 2. Onun üzerine dayım. Rummenigge'yi aldık 3. Maradona gel. 4. Bir tane daha kaldı. Vieira'yı mı alsak Salah'ı mı? Salah'ı buraya alsak ne olur? Olmaz. Şöyle yaparsak ne olur? Olur. Şöyle yaparsak gizli forvette oynayamıyor. Salah hiçbir yerde oynamıyor ki anasını. Oğlum bu Salah her yerde 91 oynamaya yemin etmiş. O zaman şöyle yapacağız. Salah'cığım sen oradan yine Maradona'ya yardım edersin gibi geliyor bana. Ya da şöyle mi yapalım lan Salah? Yok lan oyna lan Salah. Hissettim. Salah sen güzel işler yapacaksın. Hayatında hiçbir zaman sol orta sahada oynamadın.
Substitute on the field.
Ama Remzi Kamalak'ın 300 bin oluşunu özel oynarım dedin. Remzi'min canı sağ olsun dedin. Eyvallah Mami, adamsın.
Number 14,
Ama kardeşim inşallah o da atar lan, daha eğlenceli bir maç olur. Lan git git, öyle de olmaz. Öyle de gol olmaz yani. Mami hocam bıraktı Rume'ye. Rume'den Maradona'ya. Maradona Mbappe'ye. Mbappe hocam Maradona'ya. Maradona Haaland'a. Haaland'dan Maradona'ya. Maradona vurdu. Ay. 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 Ne lan? Yanıyor bak. Bak nazar çıktı hocam, nazar çıktı. Mbappe. Maradona. Mbappe. Mbappe. Mbappe bindirdi. Bıraktı Salah'a. Dedim size. Ha Mami nazar ettiler. Mami'me nazar ettiler. Yemin billah olsun göz ettiler. Mami saplardı yoksa böyle. Ne dedim lan ben size? RK derse yapar ya. Yapar. Ne demeyin lan kötü rakip falan. Ben mi seçiyorum rakibi? Manyak manyak konuşma. Çıldırtma lan beni.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Evet. Vini hocam Mami. Mami bıraktı Haaland'a. Haaland Mbappe. Vurdu, dörde gidiyor. Mami maçın adamı olacak adeta. Gerrard. Abi Mami'nin etkisini görüyorsunuz değil mi? Bu büyüklük halis olamaz he. Hani. Hocam Mami, yine Mami, yine Mami, Rummenigge, Maradona, Di Lorenzo. Yok lan, o son Di Lorenzo olmayabilir. Maçın adamı Mami mi? Maradona değil lan maç adamı. Bırak adamın o pasları yeter. Her alanda güzel oynayış yeter. Hocam 11 şuta 2 şut. Ya bunun %30 %40 sebebi rakibin tabii kötü kadrosundan kaynaklıdır. Diğer %60'ı benim üstün zekam, mükemmel kabiliyetim, harika futbolum, erkek gibi erkek oluşum falan diyebilirim. <laughs> Güzel maçtı, ben eğlendim ya. Bence siz de eğlendiniz abi. Harikaydı. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.